Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, E Football iki bin yirmi dörtte Galatasaray ve e, Konyaspor maçını canlandıracağız. Simüle edeceğiz. Ya maç yarın. Yani bugün altı Ocak günlerden, yarın yedi Ocak. Maç yarın. Yani inşallah maçı alacağız diye düşünüyorum ben. Ve şimdi arkadaşlar benim eski hesabım gitti. YouTube tarafından oturum kapatıldı. Ben bir ocağa girer girmez, yılbaşına girer girmez en talihsiz yaşadığım olay bu. Yani YouTube'dan oturumunuz kapatıldı diye mesaj geldi bana. İşlem yapmanız gerekiyor. Yapıyorum, kabul etmiyor. Yapıyorum, kabul etmiyor. Ya kabul ediyor ama beni hesaba göndermiyor. O mail gitti yani. O hesap gitti. Abone, abone, abonelikten o hesaptan çıkın arkadaşlar. Buna gelin. Yani ben bunu da dile getirmek istiyorum. YouTube'un böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Ben telif de yemedim. Ya ben hiç telif de yemedim. Bana niye böyle bir şey yaptı onu da anlamadım. Çünkü bu videoların hepsi emek abi. Ben kimseden çalmam. Yani neyse. Bu ne? Heh. Deneme maçına girdim. Şimdi Galatasaray'ı seçiyorum. <coughs> Güney Amerika değil abi. Avrupa. Şimdi bir tane daha mı Galatasaray? İki, iki Galatasaray savaşıyor. Konyaspor. Maç içinde e, şey yapmayacağım ben. Barış Alper değil, Angelino. Maç içerisinde spiker gibi konuşacağım yani. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oo, Zaha'yı sol açığa koymak istiyorum. Mertens git. Zaha tamam. Böyle bir kadro oluştursam yeterli diye düşünüyorum. Öyle çok da güzel bir kadro kurmayacağım. Ya bu benim en yani şey bulduğum takım yani. İyi bulduğum demeyelim çünkü yani bayağı değiştirmem gereken şey var. Ve Muslera gidiyor abi ya. Öf. Onun yerine bence bir süre bir yedi sekiz maç bence Güney, Günay, Günay Güvenç kalacak. İnşallah öyle olmaz. Şimdi Icardi'nin pası Torreira'ya maçın hakemiyle birlikte dakika bir gol mü gelecek? Ziyech kaptırdı Galatasaray dakika ikide topunu. Şimdi Calvo pasını veriyor. Zaha yetişemedi topuna. Galatasaray top oynatmıyor Konyaspor adeta. Şimdi Çikaleşi, Çikaleşi Sacha Boey alıyor ayağından. Sacha Boey Zaha. Ziyech. Kerem Demirbay, Demirbay kaptırdı topunu. Şimdi Victor Nelsson aldı ayağından. Pasını verdi Sacha Boey. Şimdi Fernando Muslera ve Nelsson'un pasıyla Muslera. Son anda Muslera. Ziyech. Hakim Ziyech. Icardi, Mauro Icardi pasını veremedi, gitmedi. Moreno'ya Ülgün oradan pasını alıyor. Galatasaray yükleniyor. Mauro Icardi ile. Zaha şimdi kaptırdı topunu. Kerem Demirbay. Torreira gidemiyor kaleye doğru. Torreira kaleye doğru şimdi. Çık.
Cicaldau. Cicaldau'nun ayağından aldı Torreira. Torreira. Şimdi Icardi'ye doğru. Icardi. Zaha. Wilfried Zaha. Zaha. Mükemmel asist. Icardi. Gitmedi top. Top sekti. Şimdi Ziyech orada duruyor. Kerem Demirbay. Demirbay. Olmadı top. Olmadı. Şimdi Sacha Boey gidiyor kaleye doğru. Sacha Boey. Sacha Boey. Aldı ayağından. Şimdi Zaha. Wilfried Zaha köşeden gidiyor. Kaleye doğru gidiyor. Taç mı? Değil. Çıkmadı top. Şimdi mükemmel bir pres. Ziyech. Hakim Ziyech. Torreira. Mauro Icardi. Icardi hala Galatasaray gol yok. Galatasaray'da hala gol yok. Mauro Icardi, Ziyech. Icardi. Icardi kaleye doğru gidiyor. Icardi vuruyor, olmadı kaleci. Kurtardı kaleci Icardi'nin bu şutunu. Zaha. Icardi'ye doğru gitmedi Icardi'ye. Kerem Demirbay. Icardi. Icardi vuramadı, korner. Korneri vuruyor Galatasaray. Şimdi Mauro Icardi ile Kerem kullanıyor. Şimdi Kerem. <coughs> Niye Ziyech kullanmıyor? Şimdi Hakim Ziyech. Ziyech. Topun başında Kerem Ziyech'e verdi. Ziyech. Ziyech yaptı ortayı. Angelino vurdu, gitmedi top. Ayakla vurdu Angelino. Şimdi Kerem Demirbay. Icardi offside. Bayrak havada. Maçın hakemiyle birlikte. Bayrak havada. Angelino'nun işte az önceki gol pozisyonu anı ama Icardi'ye ver, verdi ve olmadı. Offside. Şimdi oradan kafayla yanıt verdi Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim ismini ilk defa söyledi spiker. Şimdi Mauro Icardi. Icardi pasını veriyor takım arkadaşına, sen at diyor ama şimdi istedi topunu, olmadı. Olmadı. Victor Nelsson. Kafayı indiremedi Nelson. Ve Zaha, Wilfried Zaha ve touch. Evet. Kullanıyor Konyaspor. Güler mi? Gü Güler mi? Şimdi orada Ziyech. Hakim Ziyech. Önüne doğru bıraktı Icardi'nin. Icardi. Mauro Icardi. Kaleye doğru vuruş. Gitmedi top. Icardi. Vuramadı kaleye doğru. Maçın hakemi kırk beş artı bir verdi. Ve hakem düdüğünü çalması lazım ve çaldı. İlk yarı sonucu sıfır, Galatasaray sıfır, Konyaspor sıfır.
Galatasaray taraftarları çok üzgün bu golün gol gelmemesinin ardından. Ve Konyaspor başladı. İkinci yarı başladı. Şimdi Icardi atacağım diyor golü. Ama izin vermiyor Konyaspor. Hala Abdülkerim. Abdülkerim'den seken top Torreira'ya. Torreira şimdi Mauro Icardi kaleye doğru gidiyor. Icardi. Icardi Zaha. Wilfried Zaha. Gitmedi top Sacha Boey. Şimdi Icardi'ye doğru vuruyor. Gol! Icardi! Mauro Icardi! Aşkın olayım diyor tribünler. Icardi verdiği sözü tutarak golünü atıyor Galatasaray'da. Galatasaray tribünleri ayaklandı ve aşkın olayım söylüyorlar. Muslera alkışlıyor Icardi'yi.
Söylenmedi hiç sana layık düşler.
Takım arkadaşını Icardi alkışlıyor kaptan. Evet, Icardi'nin şu pozisyonda golü.
Benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende.
Enfes bir ayak dışı gol. Aşkın olayım dedi tribünler ve Konyaspor santrafor başlatıyor santrasını. elli üçüncü dakikada gelen gol. Kerem Demirbay. Galatasaray yeni bir gol mü geliyor? Hakim Ziyech. Ziyech. Ziyech gidiyor kaleye doğru, Ziyech önü boş. Olmadı. Şimdi Abdülkerim'e gidiyor top. Alamadı Abdülkerim ayağından. Şimdi Abdülkerim Bardakçı. Bardakçı Abdülkerim. Abdülkerim kaleye doğru gidiyor. Gol mü geliyor Abdülkerim'den? Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim Icardi ve offside. Maçın hakemiyle birlikte bayrak havada. İşte offside pozisyonu. Galatasaray'ın gole yaklaştığı kritik an. Galatasaray'da yeni bir gol gelecek mi ya da bir Konya eşitliği sağlayabilecek mi? Şimdi şimdi bir kez daha Sacha Boey aldı ayağından. Evet. Şimdi Konyaspor ataklandı. Konya'da ve dışarıya gidiyor top. Konya'nın gole yaklaştığı o anda işte dışarıya gidiyor böyle. Muslera. Abdülkerim'e, Abdülkerim. Abdülkerim. Şimdi Ziye. Hakim Ziyech. Ziyech.
Şimdi Kerem Demirbay'dan Icardi. Icardi bu da bu golü atmak istemediğini söylüyor ve Zaha'ya pasını veriyor. Icardi bu golü atmayacak diyor. Kerem, Kerem vuruyor, gol! Icardi'nin asistiyle birlikte Kerem, Kerem, Kerem! Galatasaray'da ağlara delen isim Kerem Aktürkoğlu. yetmiş ikinci dakikada Kerem Aktürkoğlu, yedi numara Aktürkoğlu. Aktürkoğlu atıyor golünü Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu. <clears throat> Kerem Aktürkoğlu atıyor. Dakikalarımız yetmiş ikiyi gösterdi ve gol geliyor Galatasaray'dan. Bakan bu değişiklik yapmak istiyorum ben. Şimdi Galatasaray'da değişmeler var. Mauro Icardi. Şimdi Ziyech. Hakim Ziyech. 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 Ziyech vuruyor, gol! Hakim Ziyech!
Kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
Ziyech! Atıyor, Galatasaray bir sıfır oluyor. Şimdi Ziyech'ler şarkı söylüyor Ziyech'e.
Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni faza götürün.
Ciğerimi deli veren aşkı da ciğerimi deli veren aşkı diyor.
Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm.
Şimdi Ziyech'in golüyle Galatasaray bir sıfır oluyor.
Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun.
Evet. Oyunda değişmeler var. Icardi çıkıyor. Cedric Bakambu giriyor. Ve Kerem çıkıp Barış Alper. Kerem Demirbay da çıkıp Kaan Ayhan oyuna giriyor. Galatasaray değişmeler yapıyor. Şimdi Cedric Bakambu. Bakambu oyuna girdiği gibi gol mü atıyor Bakambu? Cedric Bakambu. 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 Olmadı. Çikialdo. Oğuz. Şimdi oradan pasını var. Torreira. Torreira'dan şimdi gidiyor. Nelson Oliveira. Nelson Oliveira. Cedric Bakambu. Bakambu. Bakambu kaleye doğru gidiyor. Bakambu. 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 Almadı. Şimdi gitmedi top. Cedric Bakambu. Şimdi Ziyech. Ziyech bakı. Pası. Bakambu. Cedric Bakambu. Bakambu. Atamadı. Galatasaray'da ilk oyuna girişi ve atamadı Cedric Bakambu.
Şimdi Ziyech kullanıyor. Şimdi Ziyech, Ziyech yaptı ortayı. Şimdi pres var. Bakan bu. Gitmedi top. Şimdi Victor Nelsson. Nelson. Ziyech. Ziyech'e doğru gitmedi. Zamana karşı oynuyor Konya. Barış Alper. Barış Alper dribling halinde. Yanında Bakan bu. Bakan bu. Bakan bu. Atamadı. Ve korner. Maç bitti. üç sıfır Galatasaray üç puanı üç golle atıyor.
İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde.
Ve üç puanı üç golle atıyor. Icardi oyundan çıkmasına rağmen bir katkısı oldu.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet gel bir sarayım, aşkın olayım, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bir golle. Ve maçın oyuncusu arkadaşlar Icardi oldu. Yani Bakan bu bakalım Bakan oyunlardan girmesine rağmen katkısı oldu. Bir gol attı. Angelino. Ya nasıl Angelino atıyorsun? Adam bir kere Angelino cidden ayağının altıyla bir tane topa vurdu. Oyunda rakip olmasa gol yani. Muslera beş ya. Hani Muslera falan da Angelino'ya yazıklar olsun. Angelino altı yedi altıyı hak ediyordu yani. Ama işte istatistiklere geldiğimiz zaman da zaten yani otomatikman biz alıyoruz yani. Maç üç sıfır. Yani bana göre de ya iki ya üç sıfır bitecek bu maç. Haydi inşallah yani diyorum ben. Yani öyle biterse umuyorum güzel geçecek yani. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.